Hızı 99, şut gücü 99. Rashford'un şutu füzesi. Rashford'la füzemiz. Rashford'u görsek. Evet, gördük Rashford'u. Rashford ceza sahası dışından şutumuz. Kaleci sektirdi. Marcus Rashford. Rashford'la çaprazdan şut. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bir oyuncunun bir özelliğini 99 seviye çıkardığımız serimizin yeni bir bölümündeyiz. Kanalımızdan bir arkadaşımız yorumlarda şunu demişti. Marcus Rashford'un hızını ve şut gücünü maksimum seviyeye çıkarır mısın? Marcus Rashford hızlı bir futbolcu. Hızıyla birlikte şut gücü de artacak. Bu sefer Marcus Rashford üzerinden bir deneme yapalım istiyorum. Rashford 99 hıza çıktığında, şut gücü yüksek olduğunda nasıl bir performans sergileyecek onu bir deneyelim. Yedeklerimde benim Marcus Rashford'un bir kartı var. Hiç kullanmadığım bir kart. Hatta birçok sol açık futbolcusu elimizde bulunuyor. Sancho da var Manchester United'dan. Fakat biz Marcus Rashford üzerinden bir deneme yapalım. Saint-Maximin'le değiştirelim. Hiç daha önce kullanmamışız. Öncelikle bir seviye antrenmanı yaptırsak. 10 binlikleri versek. 5, 6, 7 tane, hatta buradan binlik falan versek. Yetti. 63.000 DP. Şimdi Rashford'u fullleyeceğiz. Öncelikle oyun tarzını hızlı kontra atağa göre geliştirelim. 68 olması iyi oldu. 88'de bırakalım. 2 tane ilerleme puanı sadece harcadık. Bu güzel. Oyuncu istatistikleri dediğimizde oyuna bıraksak kendisi bu şekilde yapıyor. 90 seviyeye kadar çıkardı. Top sürmesi düşük, 81, o kötü oldu. Keşke top sürme değeri 90 bandında falan olsa. Saint-Maximin'in top sürmesi mesela çok yüksekti. Biz onun hızını 99 yaptığımızda top sürme hızı da iyi olduğu için bayağı iyiydi. Şut gücü 92 ki burada asıl amaç şut gücünü de yükseltmek. Bu şekilde oyun yapıyor. Fena da değil. Fakat biz bunları bir atalım. Öncelikle Rashford'un hızını yükseltelim. 64 tane ilerleme puanımız var. 98, 99'a geldik. 19'a kadar düştü ilerleme puanlarımız ama şut gücü de 99. Hızlanma değeri 82. Onu bir tık arttıralım. 4 tane ilerleme puanı verdik. 86 oldu. Dayanıklılığımız 88. Oyuncunun top sürme değeri kötü. Top sürmeyi arttıralım. Ayağında topu iyi sürsün kendisi. Yoksa çok dengesiz sürüyorlar. Topu kaybediyorlar bu sefer de. Top sürme değerini de arttıralım. 80 seviyeye kadar gelse 80, tam da 80 oldu. İlerleme puanı bitti. Top kontrolü 83, top sürmesi 80, hızı 99, hızlanması 86, şut gücü 99, dayanıklılığı da 88. Burada asıl önemli olan şey şut gücü diyebiliriz. Bol bol kendisiyle şut çekmeye çalışalım. 99 gibi yüksek bir şut gücü var. Bitiriciliği ne kadar? Eyvah, bitiricilik çok kötü. Pas desen çok kötü. Biz bununla pas, orta falan yapamayız.
İlerle diyelim. Maksat zaten hız ve şut gücüydü. Bir de oyuncumuzun becerilerine bakalım. Ona bakmadık. Verimli kanat oyun tarzına sahip. Neler var kendisinde? Çift vuruşu var. Ölü yaprak vuruşu da var. Uzun mesafe şut çekmesi de var. Bunlar güzel. Dalan şut, gelişine şut. Bu özellikleri de bulunmakta. Bunlar da iyi oldu. Rakibimiz geldi, Fenerbahçe takımı. 2409 takım gücüne sahip kendisi. Marcus Rashford'un form durumu normal gelmiş. Hatta şöyle mi yapsak? Mbappe'li yer değiştirelim. Değiştiremedik. Tam da rakibimiz orada mesajı geldi. Forvet'te oynatalım. Formsuz futbolcumuz yok. Rakibe bakalım. 4-2, 3-1 ve Fenerbahçe'den futbolcuları var. Fenerbahçe takımının menajeri de Jorge Jesus. Koyu bir Fenerbahçe taraftarına denk gelmiş olabiliriz. Solda İrfan Can Kahveci. İrfan. Orada topu kazandık. Pedri. Salah. Ortada koşu yapan isim Pedri. Haaland. Rashford'u görsek. Rashford. Rashford'la gidiyoruz. Rashford hadi yapıştır. Ah be, son anda rakibimiz girdi. Tekrardan Rashford'u görsek. Marcus Rashford attı geçti. Rashford'la gidiyoruz. Mbappe. Tekrardan Rashford. Rashford'un şutu kalecinin üzerine. Rashford'la kullanalım. Duran topu kullananı değiştirelim. Kısa paslaşarak çıkarız. Rashford'un duran top değeri de çok kötü. 68. Kısa kullanalım. Ekranı değiştir. Giren isim Patrick Vieira galiba. Rakibimiz basmadı bu arada. Bu nasıl pas Patrick Vieira? Rashford'un şutu füzesi. Haaland kaleci sektirdi. Hadi Mbappe'nin vuruşu. Kaleci kimmiş? Sürekli sağına soluna yatıyor ve kurtarıyor topları. Kaleciye dikkat etmedik ama şu an kaleci çok formunda, iyi kurtarışlar yaptı. Tekrardan biz Rashford'la deneyelim. Aslında Rashford'un şutu da güzeldi. Rakibimiz kısa köşe vuruşu. Ekranı değiştir. Patrick Vieira geliyor galiba. Rakibimiz yine basmadı. Ya bu pası niye veremedi ama aldık. Rashford'la füzemiz. Salah'ın dönerek vuruşu. Kaleci de Meret'miş. Napoli'nin kalecisi. Rashford'un şutlarını çok iyi çıkardı.
6.
Alamadı.
Number 13.
Rashford'a bir de havadan pas versek.
Coming on the field, number 22, Mertens Vieira.
Marcus Rashford. Marcus Rashford'la gidiyoruz. Marcus Rashford'un füzesi az farklı avuta gitti.
Number 10,
Fena vurmuyor. Yani şut gücünü 99 yaptık. Güzel vuruyor. Büyük bir baskı kurduk şu dakikalarda. Rashford'u görelim. Marcus Rashford sağına çekti. Aldı. Falsomuz. Çok kötü bir falso ama yine kaleye doğru döndü. Kötü bir vuruş. Ve maç bitti 0-0. Zaman zaman Rashford'la şutlar çektik. Özellikle de sol çaprazdan kaleci iyi çıkardı. İyi kurtarışlar yaptı. Etkili vuruşlar da vardı. Ama golü bulamadık. 0-0 bitti maç. Biz yine bir maça çıkalım. Fakat dizilişi değiştirelim. Rakibimiz geldi. MYFC ismi vardı. Drogba'nın galiba avatarını kullanıyordu. Bu sefer dizilişimizi değiştirelim. 4-2-1-3 dizilişine geçelim. Tabi Rashford'un form durumu iyiymiş. Dizilişi değiştirdik. 4-2-1-3.
Rashford'ı santraforda kullanalım. Rakibi de çok bekletmeyelim. Ofansif orta saha ve sol açığa futbolcu çekelim. Yedeklere baktık. Sonu alabiliriz. Foden da iyi gelmiş. Salah'ın yerine onu çekelim. Sağ açıkta şimdilik böyle kalsın kadromuz. Rakibe de bakalım. 4-2-1-3 dizilimiyle geliyor. Sağ bekte James'i var.
Hello everybody and welcome to today's match.
Rakibimizin menajeri Jose Mourinho. Ajax takımını seçmiş rakibimiz. Hollanda takımı. Tekrardan Rashford'a. Yapıştır gelişine Rashford. Savunmaya çarptı. Cancelo vurur musun? İzledi. Şimdi Cancelo. Pedri. Aşağıda bir koşu var. Çok büyük boşluk. Mbappe. Yerden ortamız. Rashford'un vuruşu. İğne deliğinden soktu topu. Kalecinin kapattığı yerden çok temiz bir gol vuruşu kendisinden. Marcus Rashford. Klas santraforların atabileceği bir gol. Güzel vurdu ama biz kendisiyle böyle uzaklardan deneyelim. Şut gücünü test edelim. Çok iyi paslaştı rakibimiz. Cristiano Ronaldo Foden ayağından açtı orada. Havadan pas atsak nasıl koşacak? Marcus Rashford alır mı? Alamadı. Rakibimiz kaybetmedi. İyi paslaşıyor. James. Foden. Son. Marcus Rashford'a ulaşmadı. Pedri. Tekrardan Rashford'u görsek. Marcus Rashford'a doğru topumuz, kaleci Ederson. Mbappe alırsın. Pasımız. Tekrardan Mbappe'yi görsek. Kylian Mbappe. Mbappe'nin ortası. Bir kafa vuruşu top ağlarda. 2-0. Son mu acaba? Arkadan geldi birisi. Son olabilir ama Mbappe'den enfes bir orta. Güzel bir orta yaptı ve kafa vuruşu sondan Koreli futbolcumuz Pedri. Hızlı çıkmamız lazım. Aşağıda Mbappe. Rashford'u görsek. Evet, gördük Rashford'u. Rashford ceza sahası dışından şutumuz. Kaleci sektirdi. Hadi hadi. Aa, kaleci almış Ederson. Ve orada istemeden faul yaptık. Güzel vuruş çıkarıyor Marcus Rashford. Heyecan veriyor. Kaleci doğrudan tutamıyor. Sektiriyor. Şurada kapar mıyız acaba? Ortaya doğru döndü. Small. Xhaka. Mason Mount. Çok kalabalık bastık ama bir türlü kaybetmemişti rakip. Rashford'u uzun atsak. Marcus Rashford'un kafası gayet iyiydi. Pique. Pique baskımız. Van Dijk göğsüyle mi verdi pası göremedik ama çok rahat verdi. Bekimiz Alaba. En ilerideki kanatta isim Son.
There will be 1 minute added time.
Hadi Rashford. Rashford ah be, vurana kadar rakip girdi araya. Şu dudak uçuklatanı daha hızlı vurmaları gerekiyor. Çok zaman kaybediyorlar dudak uçuklatan vuruşlarda. Ronaldo ile rakibimiz başladı. Foden'ı da yoracağız. Çok koşturduk. Cancelo. Çapraz Rashford'a doğru pas atsak ulaşmadı ta oraya kadar. Mason Mount. Çok iyi gördü orayı. Valverde içeri pas verebilir. Öyle yaptı. Son anda Van Dijk. Havadan pas atsak. Alaba.
The attendance for this match was 71,649.
Ortaya dönelim. Tek paslar. Şimdi Rashford'u görsek. Marcus Rashford. Rashford'la çaprazdan şutumuz kaleci. Kornere sektirdi çelde. Güzel vuruyor ama Marcus Rashford. Sadece sorun gol olmuyor. Kaleciler bir şekilde topu kurtarıyor.
Substitution in progress.
Kısa köşe vuruşu, ekranı değiştir. Patrick Vieira'ya verdik. Rashford'a doğru. Marcus Rashford. Bir çalım hareketi. Patrick Vieira'nın önünde kaldı. Alaba. Alaba ile şutumuz top ağlarda. Baktık Rashford'un önünde kalmıyor top. Alaba ile golü bulalım dedim. Rashford yerde bu arada. Alaba kendini çok iyi yere almış. Bomboş pozisyon. Dudak uçuklatan denedik. Güzel de vurdu. Rakibimiz galiba maçtan çıktı. 71. dakikaya gelmiştik. 3-0'lık oyun var. Rashford'un zaman zaman şutlarını gördük. Güzel şutlar çıkardı. Fakat gol atamadı. Kaleciler hep kurtarıyor. Tamam, tutamıyor. Tutması gerçekten çok zor. Çok sert vuruyor. Fakat kaleciler hep bir yere kornere falan sektirdi. Hatta karşısına falan sektirdi oluyor. Top ayağındayken top sürmesi iyi olmadığından dolayı toplu bir şekilde iyi gidemiyor. Topsuz fırlıyor ama top sürmesini arttırmamız lazım. Sadece bir özelliğe bastığımızda diğer taraflar böyle yarım kalıyor. Lakin Rashford'la maçlar içerisinde güzel anlar yaşadık. Güzel şutlar çıkardı. Özellikle sol çaprazdan kaleyi görüyor, isabeti sağlıyor. O anlamda pek problem yaşamıyoruz ama kaleciler çıkarıyor. Umarım sizler de maçta izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Önerileriniz varsa yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.